Merhabalar. Şimdiki dersimizde tabloları yan yana birleştirme konusunu inceleyeceğiz. Aslında bu işlem için join dediğimiz yapılar oluşturulmuştur ama biz bu dersimizde joinleri kullanmadan ilkel bir yöntemle e, tabloları birleştirmeyi inceleyeceğiz. Ve ardından joinler dersine geldiğimizde de buradaki yaptığımız işlemi bir kıyas olarak kullanıp e, olumlu olumsuz yanları nedir? Neden joinleri buradaki e, olumsuz yanlardan dolayı tercih ettiğimizi belirleyip e, ona göre ilgili konumuzda da dersimize devam edeceğiz. Şimdi öncelikle e, tabloları yan yana birleştirmede birden fazla tabloyu kullanabilirsiniz. Ben örnek olarak iki tane tablo kullanacağım. Görüldüğü üzere personeller ve satışlar tablolarını kullanacağım. Öncelikle bu şekilde sorgularımı çalıştırdığım zaman görüldüğü üzere iki farklı tablo sonucu karşıma gelmektedir. Ben istiyorum ki burada iki farklı sonuç değil, bu iki tabloyu birleştirelim, bana tek bir tablo olarak yan yana getirsin. Bu işlem için şöyle çalışmam yeterlidir. Artık personeller ya da satışlar fark etmez. Herhangi bir tabloyu öncelikle yazıyorum. Ardından virgül deyip diğer tablomu belirtiyorum. İşte bu işlem neticesinde görüldüğü üzere tek bir tablo geldi ve bu tablo, bu iki tablo birleştirilerek gelmiş oldu. Yan yana birleştirdi. Şimdi burada birkaç durumu inceleyeceğiz. Öncelikle ee, şuna bir bakalım. Bakın personeller tablosundaki veri sayısı on iken satışlar tablosundaki veri sayısı yaklaşık sekiz yüz elliye yakın. Şimdi arkadaş ben bu iki tabloyu birleştirdiğim zaman on verilik bir tabloyla sekiz yüz elliye yakın verilik bir tabloyu birleştirdiğimde nasıl bir sonuç karşıma geliyor diye sorarsanız şöyle aşağı indiğimde görüldüğü üzere null e, kolonlar karşıma gelmekte ve bayağı bir kompleks bir tablo oluşturulmuş ol-, olmakta. Burada aslında arka planda şu mantıkta çalışmakta. E, fazla detaya girmeyeceğim. Her bir satıra eşdeğer olabilecek farklı bir satır türetiyor. Ayrıyetten türetemediklerine de null değerini atıyor. Örneğin şu bizim personeller tablomuz olsun ve veri boyutu bu kadar olsun. Şu da bizim satışlar tablomuz olsun ve veri boyutu bu kadar olsun. Şimdi ben bu iki tabloyu birleştirmiş oldum. Şimdi dikkat ederseniz e, bunda on tane veri olsun. Bunda da sekiz yüz elli tane olsun. Bakın dikkat edersek bu iki e, tablo birleştirildiğinde kompleks olan tablo e, diğer tabloya eşdeğer olabilecek kolonları e, bu şekilde eşitlemekte. Bunda bir sıkıntı yok. Ama e, diğer boşta kalacak kolonlara ise null değerini atamakta. Bu mantık, bu mantıkla hareket edin. Yani personellerin mevcut olan personel sayısı satışlarda bir yere kadar eşlik edecek ama geri kalanlarına null değeri atacaktır. İşte buradaki e, handikap ileride join'lerde rahat bir şekilde çözülebilecek. Sırf bu tarz saçma sonuçlar almamak için join'leri kullanacağız. Bunun dışında e, birkaç teknikten bahsedeyim. Örnek olarak ben bütün kolonları değil, adı kolonunu bu şekilde çekebilirim. Görüldüğü üzere. Şimdi burada değinmem gereken bir nokta var. Dikkat ederseniz personeller tablosunda adı kolonu var. Ama satışlar tablosunda adı kolonu olmadığı için buradaki kolon birleştirilen tablolardan sadece bir tanesinde olduğu için nereden çekeceğini biliyor ve hatasız bir şekilde bana istediğim sonucu getiriyor. Ama personel I D kolonunu çekmeye çalışsaydım ki personel I D hem satışlarda hem de personeller tablosunda mevcut, burada hata alacaktık. Bu hatanın sebebi de her iki tabloda aynı benzer kolon olduğundan dolayı hangisinden bu kolonu çekeceğini bilememesinden kaynaklanmakta. Ee, biz de burada çözüm olarak şöyle hareket etmeliyiz. Ee, benzer olabilecek tablolar için, kolonlar için e, hangi tablodan o kolonu çektiğini belirtmeliyiz. Örneğin ben personeller tablosundan çekmesini istiyorsam bu şekilde personeller yazıp nokta dediğim zaman görüldüğü üzere ilgili tablo içerisindeki bütün kolonları görebilmekteyim. Personeller e, tablosundan personel I D'yi çek demiş oldum. Bu şekilde çalıştırırsam sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır. Bunun dışında e, satışlar tablosundan da herhangi bir kolonu getirebilirim. Örneğin müşteri I D'yi getirebilirim. Bu şekilde e, hangi tablodan hangi kolonu çekeceğini direkt belirtirsem eğer sıkıntısız bir şekilde işlem yapmış oluyoruz. Bunun dışında e, tablo isimlerine alyans atayarak burada daha pratik işlem yapmayı da sağlayabiliriz. Örneğin personellere P, satışlara da S dedikten sonra burada personeller yerine P, satışlar yerine de S'yi yazarak bu şekilde daha kısa bir sorgu yazabiliyoruz. E, ayrıyetten buradaki e, tablo sayımı virgül kullanarak türetebilirim. Şöyle müşterilerden de müşteri adını çekelim. Görüldüğü üzere. Tabii ben daha rahat hareket edebilmem için iki tane tablo üzerinde örneklendirmeme devam etmek istiyorum. Son olarak e, birleştirilen tablolar üzerinde where komutu ile şart oluşturabiliyoruz. Örnek olarak where diyorum. Ben personeller tablosundaki personel I D kolonuna eşit olan satışlar tablosundaki personel I D kolonlarını getirmek istiyorsam da bu şekilde bir sorgu yazıp istediğim sonucu elde edebilirim. Tabi burada e, direkt yıldızı da koyup bütün sonuçları elde edebilirim.
Evet arkadaşlar, aslen e, iki tablo, yani birden fazla tablolar nasıl yan yana birleştirilir onu görmüş olduk ve konunun içerisinde e, bir tabloya nasıl alyans atanır gibisinden e, farklı e, özel pratik noktalar da görmüş olduk. Bunun dışında bir sonraki dersimizde, dersimizin başında da söylediğim gibi joinler konusunu inceleyeceğiz ve bu joinleri inceler, incelerken şu andaki dersimizi kıyas olarak kullanacağız. O yüzden sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.